Merhaba dostlar, bugün 2 Kasım saat 20:36. YouTube'da anlık olarak 213 kişiyiz. Bu seriye ilginiz ve desteğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Serimizin amacından bahsetmek istemiyorum. Çoğu videomda bahsettim. Bugün ne yaptık? Bugün pazar günü, tatil günüydü. Biraz daha ekstra dinlendim. Bu aralar mental olarak ve fiziksel olarak değil ama mental olarak biraz yorgun hissediyorum kendimi. O yüzden rutinlerimde aksaklık olabiliyor. Elimden geldiğince özen gösteriyorum tekrarlayıp düzenli olarak sürdürmeye. Ne kadar da aksaklık olursa olsun moralimizi ve disiplinimizi korumamız gerekiyor. Bu heyecanımızı da korumamız gerekiyor tabii ki. Yoksa bunları tekrarlamayız ve devam etmeyiz. Sonra başarısızlıkla yine baş başa kalırız. Ama ne kadar hızlı başarısız olursak bizim için o kadar iyi. Çünkü bunun o kadar hızlı farkına varıyoruz ve düzeltmek için elimizden geleni yapıyoruz. Daha çok bizi ileriye taşıyan şey aslında yaşadığımız başarısızlıklar diyebilirim. Benim için öyle şu an. Ne kadar çok başarısızlık yaşadıysam elimden geldiğince onları düzeltmeye çalıştım. Başka bugün ekstra ne yaptık? E-ticaret markam için gelen siparişlerim vardı. Onların birkaçını hazırladım. Tekrar siparişler geldi. Onları da hazırlayacağım şimdi yarın için. Pazartesi günü büyük ihtimalle kargoya verilecek. Kargoya zaten ben gitmiyorum. Kargo artık tabii her şey çok gelişti. Kargo kendisi geliyor, alıyor, götürüyor. Olduğunuz yerden, verdiğiniz adresten ve alıcılara ulaştırıyor. Bayağı bir kolaylık sağlıyor tabii ki de. Dijital ürünlerimde ise şu an çok bir gelişme yok. Elimden geldiğince şu an bu kendini tanıma seti dijital ürünümü geliştirmeye odaklandım. Yapay zeka destekli mentörlük eklemek istiyordum ve bunun için çalışmaya devam ediyorum hala. Denemelere devam ediyorum. Başka ekstra geçen ayın bana kattıklarından bahsedecek olursam kısaca, net bir şekilde farkındalık sağladı geçen ay bana aslında çoğu şey hakkında. Paramı düzenli ve zamanımı düzenli kullanmam gerektiği hakkında bilmiyorum, yaşadığım farkındalıklar oldu. Şu an ben ek hizmetler satın alıyorum veya dijital ürünler satın alıyorum, eğitimler satın alıyorum. Hayatımda birçok hizmet var şu an. E-ticaret markam içinde kullandığım hizmetlerim var, satın aldığım ve aktif olarak kullandığım meta reklam paneli gibi olsun. Harcadığım paralar var. Bunları ölçeklendirmem gerekiyor. Bunun önemini anlamış oldum. Paralar, kazandığım paralar fiziksel olarak çalıştığım iş olsun, şu an e-ticaret markam olsun veya dijital ürünlerden kazandığım gelir olsun. Bunları harcamama aslında dikkat edemiyorum. Biraz eski yöntemlerle dikkat ediyorum. Yazıyorum harcamalarımı ama bu da çok eskide kaldığı için ölçeklendiremiyorum. Çok verimsiz oluyor ve dikkatsiz oluyor, özensiz oluyor. Bunu düzeltmek amacıyla bir dijital Yapay zekalı hazırlanmış bir ürün çıkarmak istiyorum. Excel şablonu gibi verileri bilgisayara gireceğiz. Sonra bunları ölçeklendirip her ay düzenli şekilde bizim lehimize, kazancımıza elimizden geldiği kadarıyla verimli kullanıp verimli harcamalar yapmamızı sağlayacak bir sistem oluşturmak istiyorum. Bu herkes için yine kullanılabilir bir sistem olacak. Tabii bunun da satışını sunacağım. Kendi üzerimde uygulayıp öğreneceğim, deneyeceğim. En verimli şekilde olanını aynı şekilde satışa koymayı düşünüyorum. Neden ücretsiz vermiyorum? Aslında neden ücretsiz vermediğimin bir açıklaması da var tabii ki. <laughs> Ya ucuz bir makul bir fiyata koymak istiyorum ki şu an bu topluluğumuzu geliştirmek benim amacım. Elimden geldiğince işe yarar şeyler çıkarıp bunlardan olumlu dönüşler alıp olumlu bir sistem topluluk oluşturmak ve herkesin kazanmasını istiyorum açıkçası. Hem zamanından hem maddi olarak kazancından parayı doğru kullanıp zamanını doğru kullanıp doğru bir sisteme dahil olmalarını istiyorum. Yani bayağı aslında kafamda daha çok karışık bilgiler var ama bunları net bir şekilde bazen açıklayamayabiliyorum. Ama elimden geldiğince yansıttığımı düşünüyorum şu an bu videolar sayesinde. Başka çok şey anlatacak çok şey var ama <laughs> hepsini tek bir videoya sığdıramam. O zaman bir sonraki videoda bunları anlatmaya devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal.